Nasıl bir kuşsun sen? Gel bakalım buraya, bir bakalım sana. Pis, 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 pis. Gel. Allah. Allah. Gel, gel yanıma sen. Bir muhabbet kuşu falan mısın sen? Allah'ım şu tatlılığa bak. Gel. Gel. Gel tosunum. Gel. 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 Gel güzelim. Gel. Gel anneciğim. Gel güzelim. Gel. Gel babacığım gel. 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 Zarar vermeyeceğim sana. Gel. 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 Lütfen gel. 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 Gel babacığım. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel hadi gel. Gel gel gel. Sen nereden geldin bakalım böyle ya buralara? Allah'ım ya Rabbi.